Karahanlılar hiçbir zaman kendisine Karahanlı demedi. Türk Kağanlığı ve Türk Hakanlığı olarak isimlendirildi bu devletler. Yani devletin resmi ismi Türk'tü. Karahanlılar da İlek Han'dan dolayı İlekteginler ismini ilk zamanlarda benimsemişlerdi. Bu isimlendirmeler Cumhuriyet sonrası dönemlerde tam olarak bizim kitaplarımıza giriş yaptı. Fakat Cumhuriyete yakın dönemlerde isimlendirildi ve diğer hanedanlıklardan ayırt etmek için, ki hanedanlıkların da hepsi akrabadır bu arada, birbiriyle bağlantıları vardır. Tamamen bağlantısız öz şeyler değildir bunlar. Atıyorum bir tarafta Ahmet'in devleti, bir tarafta Mehmet'in devleti, bir tarafta Yusuf'un devleti yoktur. Hepsi aynı hanedanın farklı kollarına mensuptur. Çünkü Orta Asya'da, Türkistan coğrafyasında yazılı olmayan bir kural vardır. Buna Cengiz Han sonrası Cengiz'i gelenek de denmiştir. Cengiz Han da dahil olduğu için. İki farklı seçeneğiniz var arkadaşlar. Türkistan coğrafyasında, Orta Asya'da hüküm sürmek istiyorsanız ya Oğuz Kağan'ın soyundan geleceksiniz ya da Cengiz Han'ın.